Türkiye'nin seçimi, küresel etkileri ve önemi, Türkiye'nin seçimi dünya için neden önemli? 14 Mayıs'ta Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri var ve birçok uluslararası medya kuruluşu bu seçimleri şimdiden dünyanın en önemli seçimleri ilan etti. Örneğin The Washington Post 9 Ocak 2023'te "2023'te dünyanın en önemli seçimi Türkiye'de olacak" manşetiyle çıktı. İngiliz düşünce kuruluşu Chatham House ise Türkiye'deki seçimleri en önemli seçimler arasında saydı. Bu yıl dünyada sonuçları beklenen en önemli 3 olay. The Economist dergisi bu hafta 14 Mayıs Türkiye seçimlerini dünyanın en önemli seçimi ilan ederek kapak konusu yaptı. Haftalık Fransız dergisi Le Point, kapakta Türkiye seçimleri için seçim arifesinde dünya nefesini tutuyor ifadesini kullandı. Peki Türkiye'de seçimleri bu kadar önemli yapan nedir? Türkiye'de Cumhurbaşkanının değişmesi dünyayı ve özellikle Batı'yı neden bu kadar ilgilendiriyor? Türkiye bir dönem devlet. Pek çok uzmanın hemfikir olduğu üzere Türkiye dünyadaki birkaç eksen devletten biridir. Önemli devlet terimi büyük dünya güçleri tarafından oldukça gıpta edilen siyasi, askeri, ekonomik veya düşünsel stratejik varlıklara sahip olan bir ulusu ifade eder. Bu devletler kendilerini büyük güçlerin çıkar alanlarının kesiştiği noktada bulurlar ve çoğu zaman stratejik varlıklarını birden çok büyük güçle ilişkilerini sürdürmek için kullanırlar ve hatta bazen kendi çıkarlarını korumak için birbirleriyle karşı karşıya gelirler. İttifaklarındaki veya ortaklıklarındaki herhangi bir önemli değişikliğin bloklar arasındaki güç dengesi ve dünya siyaseti üzerinde önemli güvenlik sonuçları olabilir. Önemli devletler her zaman önemli olmuştur. Ancak dünya güç dengesinin tek kutupluluktan tek kutupluluğa kaydığı bir dönemde çok kutupluluk, Türkiye gibi devletlerin tercihleri giderek daha önemli hale geldi. Amerika Birleşik Devletleri artık dünyadaki tek ve rakipsiz süper güç değil. Çin'in yükselişi ve Rusya gibi ülkelerin ortaya koyduğu meydan okumayla birlikte Amerikan liderliği giderek daha tartışmalı hale geliyor. Küresel güç dengeleri yeni unsurlarla yeniden şekillenmekte ve böylesine belirsiz ve istikrarsız bir ortamda Türkiye'nin hangi blokta aldığı konum hiç olmadığı kadar önem kazanmaktadır. Türk-Batı ilişkilerinde dalgalanmalar yaşansa da Türkiye İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Batı İttifakı'nın en önemli üyesi olmuştur.
Ancak son 10 yılda Batı ile Ankara arasındaki ilişkiler gerginleşti. Son zamanlarda Türkiye'nin Batı'dan uzaklaştığı ve her geçen gün Rusya'ya yaklaştığı iddiası sık sık dile getiriliyor. Ankara'nın bu iddiaları kararlılıkla reddetmesine rağmen Türkiye ile Rusya arasındaki derin diplomatik bağlar ve ortak söylem Batı başkentlerinde endişe yaratıyor. Son 10 yılda Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin 30'dan fazla yüz yüze görüşme yaptı, çok sayıda zirveye katıldı ve belki de 100'den fazla telefon görüşmesi yaptı tersine. Türkiye'nin Batı'ya alternatifi var mı? 2007'den bu yana sorulan soru. Ocak 2007'de Ditchley Vakfı'nda Lord David Hugh Alexander Honey başkanlığında düzenlenen ve davet edildiğim 3 günlük toplantının resmi adı Türkiye AB üyeliğine giden yoldu. Resmi başlık bu olsa da görüşmenin gizli amacı Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden çıkarılması durumunda gidecek bir alternatifinin olup olmadığıydı. Toplantıda tanıştığım tüm üst düzey bürokratlar, milletvekilleri, düşünce kuruluşu yöneticileri, büyükelçiler ve gazeteciler bana Türkiye'nin Batı bloğundan çıkıp çıkmayacağını sordu. Daha 2007'de Batılı sermayeler Türkiye'nin Batı'dan uzaklaşarak Rusya'ya veya başka bir yöne doğru yönelmesinden endişe ediyorlardı. 2013'ten bu yana Türk-Batı politikası köklü bir değişime uğradı ve özellikle Türkiye ile ABD arasındaki ilişkiler hiç olmadığı kadar kötüleşti. İki müttefik arasındaki karşılıklı tehditler ve suçlamalar çok ağır ve uygunsuzdu. Türkiye ve ABD, Suriye'den İsrail'e, Mısır'dan İran'a kadar birçok konuda karşıt tavırlar aldı. Ankara, Amerikalıları Suriye'de PKK teröristlerini desteklemekle suçlarken, ABD'de insan haklarından azınlıklara yönelik muameleye kadar pek çok konuda Türk hükümetini oldukça eleştiriyor. İlişkilerdeki asıl kırılma 15 Temmuz 2016 darbe girişiminin ardından Türk tarafının darbenin arkasında ABD'yi suçlamasıyla yaşandı. Darbeci olmakla suçlanan ve ABD'de ikamet eden şahsın iade edilmemesi ve ardından bazı Amerikan vatandaşlarının Türkiye'de tutuklanması ve yargılanması, taraflar arasında herhangi bir uzlaşma olasılığını ortadan kaldırdı. ABD'den gelen uyarılara rağmen Türkiye'nin Rus yapımı S-400 füze savunma sistemini satın alıp kurma kararı, Amerikan yapımı F-35 savaş uçağı projesinden dışlanmasına yol açtı. Washington yönetimi sorunu Türk hükümetinin sözde İslamcılığına ve Batı düşmanlığına bağlıyor. Nitekim Joe Biden, başkanlık kampanyası sırasında New York Times'a yaptığı bir konuşmada Türkiye Cumhurbaşkanı'ndan otokrat olarak bahsetmişti.
Ayrıca seçilirse muhalefeti destekleyeceğini ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanını değiştirmek için çalışacağını da belirtti. Bu açıklama şüphesiz Türkiye'de büyük tepkilere yol açtı ve Amerika'nın iç işlerine karışma politikasının bir devamı olarak görüldü. Türk hükümeti sorunun kökeninin Washington'ın Türkiye karşıtı duruşunda ve İslamofobide yattığını savunuyor. Kısaca ifade etmek gerekirse, Türkiye ile ABD arasındaki ilişkiler ve Türkiye ile Batı arasındaki ilişkiler açıkça kritik bir durumdadır. Bu bağlamda 14 Mayıs seçimleri Türkiye'nin küresel duruşu açısından büyük önem kazanmıştır. Paris'ten Washington'a, Moskova'dan Pekin'e, dünyanın belli başlı başkentleri Ankara'da iktidarı kimin devralacağını merak ediyor. Türkiye'nin stratejik konumu küresel siyasette her zaman çok önemli olmuştur. Birkaç bölgeye komşudur ve en kritik coğrafyaların bazılarında güç dengesini etkileme potansiyeline sahiptir. Karadeniz'e en uzun kıyı şeridine sahip bir ülke olarak Türkiye, Ukrayna Savaşı'nda ve Rusya ile Batı arasındaki ilişkilerde çok önemli bir rol oynamaktadır. Üstelik Türkiye sadece bir Orta Doğu ülkesi değil, aynı zamanda bir Balkan, Kafkas ve Doğu Akdeniz ülkesidir. Türkiye'nin sahip olduğu Çanakkale ve İstanbul Boğazları, Karadeniz Havzası ülkelerini dünyaya bağlayan yegane su yollarıdır. Dünyanın en büyük 20 ekonomisi arasında yer alan Türkiye, İslam dünyasının önemli bir üyesi ve Anadolu'dan Çin'in kalbine uzanan, büyüyen Türk dünyasının doğal lideri olarak önem taşımaktadır. Dolayısıyla hiçbir ülke bu geniş coğrafyada Türkiye'yi hesaba katmadan politika üretemez ve uygulayamaz. Seçimler sorunları çözebilir mi? Batı başkentlerindeki bazı yorumcular, Ankara'da hükümet değişirse Türkiye ile Batı arasındaki sorunların çözüleceğini savunuyorlar. Bazı sorunların herhangi bir hükümet değişikliğinden bağımsız olan yapısal faktörlerden kaynaklandığına inandığım için benim bakış açım farklı. Bunun en önemli örneği ABD'nin Suriye ve Irak'taki Kürt politikasıdır. Hükümet değişikliğinin potansiyel olarak gerilimleri azaltabileceği ve Batı ile Ankara arasındaki ilişkilerin yenilenmesi için bir fırsat sağlayabileceği öngörülse de başlangıçtaki herhangi bir olumlu etkinin geçici olabileceği unutulmamalıdır. Türkiye'de hükümet değişse bile yeni meydan okumaların ve çatışmaların ortaya çıkması muhtemeldir. Yeni bir çağ. Türkiye, Batı ile ilişkilerinde yeni hedefler belirlemeli ve olumlu sonuçlar için çaba göstermelidir. Öte yandan Türkiye'nin 1959'dan beri Avrupa Birliği'ne katılma arzusuna rağmen AB süreci 60 yılı aşkın bir süredir sürekli olarak erteliyor. Son 15 yılda Türkiye, Avrupa Birliği üyeliğini hak kazanma ihtimalinin yok denecek kadar zayıf olduğunu kabul etti. Bunun ışığında Brüksel, Türkiye'ye yeni taahhütler ve vaatler ortaya koymalı ve bunların gerçekleştirilmesi için pratik bir zaman çizelgesi sağlamalıdır.
Avrupa Birliği Türkiye'ye anlamlı bir yardım sunamıyorsa, Türkiye'nin karşılığında yüksek beklentiler içinde olması gerçekçi olmayacaktır. Türkiye'nin ABD ile ilişkileri çok sayıda aksilik ve hayal kırıklığıyla boğuşuyor. Bu başarısızlık ve hatalardan her iki taraf da sorumludur. Bu nedenle ilişkileri geliştirmek için her iki tarafın da sadece suçlamaktan kaçınması çok önemlidir. İkinci olarak, eğer Washington Türkiye ile olan ittifakına değer veriyorsa, ulusal güvenlik gerekliliklerini yerine getirmesi konusunda Ankara'ya yardım etmelidir. Türkiye'nin Rusya'dan S-400 savunma sistemini satın alması bir müttefikin alışılagelmiş bir hamlesi olmasa da, Patriot füze sistemlerinin satışının güvence altına alınamaması ve F-16 jetlerinin satın alınmasının önündeki önemli engellerin Ankara'yı geride bırakmasından kaynaklandı. 14 Mayıs seçimlerinin sadece Türkiye için değil, dünya siyaseti için de önemli sonuçları olacaktır. Seçimlerin akıbeti Batı ve Türkiye için ilişkilerini yeniden canlandırmak ve yeniden başlamak için eşsiz bir fırsat sunuyor. Öte yandan Rusya ve Çin seçim sonuçlarını yakından izliyor ve Türkiye'ye yönelik politikaları Ankara'daki hükümet değişikliğinden etkilenecek.